Merhaba, on üç Aralık saat on sıfır dokuz itibariyle Merkür Oğlak Burcu'nda retro hareketine başlıyor. Merkür iki Ocak iki bin yirmi dört tarihine kadar retro hareketini devam ettirecek. Oğlak Burcu'nda retro yaparken Yay Burcu'na geri dönecek. Gerileme öncesi gölge yirmi beş Kasım'dan itibaren başlayacak ve yirmi Ocak iki bin yirmi dörtte sona erecek. Merkür gerilemesi bizi nasıl etkiler? Buna bir göz atalım. Merkür'ün iletişimi etkileyen gezegen olması ve genellikle gerileme hareketinin astroloji dünyası için olumsuz alt anlamları işaret ettiğinin düşünülmesi insanları etkileme nedeni olarak görülüyor. Bu durum e-postaların kaybolmasından seyahat aksaklıklarına kadar her şeye yol açabiliyor. Merkür Retrosu esnasında arkadaşlıklarda değişimler veya ayrılıklar, iletişimsizlikler ve genel yanlış anlamalar, beyin sisi, anksiyete ve baş ağrısı, iş ve kişisel projelerle ilgili benzersizlik söz konusu olabilir. Merkür gerileme dönemindeyken ne yapmalı? Buna bakalım. Merkür gerilemesi herkesi farklı şekilde etkiliyor ve bu belirsiz zamanı biraz daha kolaylaştırmanın yolları elbette ki var. İşte bu yıl Merkür gerilemesine karşı kendinizi hazırlamak için yapabileceklerinizden bazıları. Her şeyden önce panik yapmayın, değişimi kucaklayın. Merkür gerilemesinin potansiyel etkilerinin nihayetinde teorik olduğunu da unutmamak önemli. Dolayısıyla her şey olağan rutinin dışına çıkmak gibi hissetmen, hissetseniz bile bunun potansiyel değişiklikler konusunda daha bilinçli olmanızdan ve dolayısıyla da bunlara daha fazla dikkat etmenizden kaynaklanabileceğini kabul etmeyi ihmal etmeyin. Olası sorunlar karşısında stres girmek, strese girmek hiçbir şeyi değiştirmeyecektir. Bu nedenle de elinizden geldiğince sakin olmaya çalışın ve dramatize etmekten kaçının. Sakin kalmak sadece genel görünümünüze yardımcı olmakla kalmayacak, aynı zamanda bu süre zarfında beklenmedik değişiklikleri yönlendirmek için çok daha iyi bir konumda olmanızı sağlayacaktır. İletişiminizi iyileştiren Merkür gezegeninin ister yazı ister konuşma olsun her türlü iletişimi yönettiği göz önüne alındığında müzakereler ve iş anlaşmaları gibi şeylerden seyahat planları ve mesajlaşmaya kadar Bunun neleri kapsadığına daha fazla dikkat etmek için çaba gösterin. Yanlış anlamalara yer olmadığından emin olmak için de e-postalarınızı gözden geçirmek veya yeni e, sözleşmeleri incelemek için kendinize fazladan zaman tanımak gibi e, basit şeyler büyük fark yaratacaktır. E, bu nedenle de bunu aklınızda bulundurun ve insanlar e, sözlerinizi yanlış anlıyorsa e, buna izin verin. E, büyük sohbetlerden uzak durun. E, yukarıda da belirttiğim gibi Merkür gerilemesi yanlış anlaşılmalara yol açabiliyor. E, bu nedenle de üzerinizde uzun vadeli etkisi olacak önemli konuşmaları e, duraklatmayı düşünün. E, mümkün olduğunca büyük sohbetleri e, Merkür'ün e, normale döndüğü e, zamana saklamak en iyisi olacaktır. E, çünkü bu sizi ileride sorun yaşamaktan kurtaracaktır. E, mümkün olduğunca esnek olmaya çalışın. Yapabileceğiniz, e, yapabildiğiniz yerlerde işlerinizi planladığınız gibi gitmesi için kendinize biraz zaman tanıyın. Belirli bir saatte trene binecekseniz kendinize fazladan bir on dakika vermeyi düşünün. Yeni bir sözleşme veya anlaşmadan emin değilseniz bunun bilincinde olun ve herhangi bir karar vermeden önce kendinizi kontrol etmek için zaman ayırın. E, hayatınızı tamamen askıya almasanız da yedek planlarınız olması ve yanlış e, anlaşılmalara karşı da e, önlem almanız akıllıca olacaktır. Enerjinizi nereye yatırdığınızı gözden geçirin. Merkür gerilemesi günlük yaşamdaki genel kaos için e, kolay bir günah keçisi olsa da e, geriye dönüp e, zamanınızı ve e, enerjinizi neye harcadığınızı düşünmek için de uygun bir zamandır. E, belki de kendinizi e, işe kaptırdınız ve e, bu da aileye daha az zaman ayırmanız anlamına geldi. Ya da e, aynı şekilde sevdiğiniz bir hobiyle uğraşmak için kendinize alan açmayı ihmal ediyor olabilirsiniz. E, denge sadece Merkür gerilemesi sırasında değil, her zaman önemlidir. E, bu nedenle de mevcut dengenizden e, memnun olup olmadığınızı değerlendirmek e, ve gözden geçirmek için iyi bir noktadır. Aralık ayında Merkür Oğlak Burcu'nda gerileyeceği için Aralık ayı yılın en dikkat gerektiren ayı da olabilir. Çünkü yavaşlamak ve arkadaşlarınız ve sevdiklerinizle güzel anların tadını çıkartmak istemeye her zamankinden daha yatkınsınız. Daha önce içine kapanık biri olsanız bile Yılın son ayında ister en sevdiğiniz kitap ve bir fincan sıcak kakao ile e, kıvrılmayı, ister e, kalbinize yakın ve sevdiğiniz biriyle kaliteli zaman geçirmeyi e, içeriyor olsun. Yaptığınız şeyden mutlaka mutluluk duyacaksınız. Neşeli, bolluk seven, e, yay ve e, ayakları yere basan, gelenekleri seven Oğlak e, ve iki bin yirmi üçte yılın son Merkür gerilemesinin zamanlaması göz önüne alındığında yılın bu zamanında rahatlamak ve mevcut olmak için daha fazla e, zaman bulmak özellikle akıllıca olacaktır. İletişim, ulaşım ve teknoloji gezegeni Merkür dünyadaki bakış açısından geri doğru hareket ediyor gibi göründüğünde yeni girişimlerde bulunmak yerine gözden geçirmeye, dönüş, düşünmeye ve revize etmeye itiliriz. Ee, başlangıçta pratik hedef odaklı kardinal toprak burcu e, Oğlak'ta meydana gelen ve e, gezgin bilgi arayan e, değişken ateş burcu Yay'da devam eden Merkür'ün gerilemesi resmi olarak iki Ocak iki bin yirmi dörtte sona erecek. Neyse ki bu özel Merkür gerilemesinin temalarını anlamak ondan en iyi şekilde yararlanmanıza yardımcı olabilir. E, işte yılın e, son Merkür gerilemesi için bilmeniz ve beklemeniz gereken şeyler. E, Merkür gerilemesinin tam olarak ne anlama geldiğini anlamak için gezegenin ileriye doğru hareket ederken nasıl işlediğini anlamak yardımcı olabilir. Tipik olarak haberci gezegen Merkür e, bağlantı kurma yeteneğimizi hızlandırır, e, zihinsel enerjimizi destekler ve e, teknolojiyle ulaşımın e, sorunsuz çalışmasını sağlar. Ancak yılda üç ila dört kez, her seferinde de üç hafta boyunca yavaşlar ve e, zodyak boyunca geriye doğru hareket ediyor gibi görünür. E, bu olduğunda da iletişimsizlikler artar, e, ulaşım zorlaşır ve cihazlarımız arızalanabilir. Ama yine de her şey karamsar değil. İletişim gezegeninin e, sık sık yaşadığı yavaşlamalar e, bizi dinlenmeye, yeniden şarj olmaya, düşünmeye, yeniden hayal etmeye, kısacası bir adım geri atmaya ve e, bugünü tam anlamıyla kucaklayıp geleceğe daha da emin adımlarla yürümeye, e, yürüyebilmek için e, geçmişe hesaplaşmaya teşvik edecek. Merkür Retrosu on üç Aralık'tan yirmi üç Aralık'a kadar Oğlak Burcu'nda gerileyecek. Ardından yirmi üç Aralık'tan iki Ocak iki bin yirmi dörde kadar da Yay Burcu'nda devam edecek. Dolayısıyla bu gerilemenin genel e, tonu en neşeli bağlantılarınızı beslemenin ve ufkunuzu genişletmenin yanı sıra başarmak ve takdir kazanmak için bilime yönelmekle ilgili e, düşünceleri harekete geçirecektir. Oğlak Burcu'nun etkisi aslında bu dönemi E, büyük projelerde yatırım, pardon yarım kalmış işleri tamamlamak ve e, bir sonraki iddialı girişiminiz için e, pragmatik yaklaşımlar üzerine düşünmek için güzel bir zaman haline getiriyor. Haberci gezegen Yay burcunda gerilerken kendinizi huzursuz hissedebilirsiniz. Jest sosyete olmayı dileyebilirsiniz ya da gerçekten buna e, teşebbüs edebilirsiniz. Ancak bunun yerine e, aksilikler, gecikmeler ve aksaklıklar planlarınızı bozabilir. Öte yandan sevdiğiniz bir tatil yerini e, yeniden ziyaret etme fırsatı bulabilir veya neşenizi artırmaya yarayan e, büyük resimli dersleri yeniden öğrenmenin keyfini çıkarabilirsiniz. Merkür'ün bu iki dinamik burçta gerilemesi kafanızı dinlemekle, içgüdülerinizi dinlemek ve kısıtlamalar, sınırlamalarla mücadele etmekle sınırları zorlamak arasında daha iyi bir denge kurmak için de zemin hazırlayacak. Ayrıca bu dönemde kendinizi Merkür'ün gökyüzünde aynı noktada ilerledi. yirmi beş Kasım on iki Aralık tarihleri arasında ortaya çıkan temaları yeniden gözden geçirirken bulabilirsiniz. Bu genellikle kafa karıştırıcı ama nihayetinde aydınlatıcı üç haftayı nasıl değerlendireceğinizi daha iyi anlamak için de Merkür gerilemesi burç yorumumu izlemeyi ihmal etmeyin diyorum ve size güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.